Selamünaleyküm. Bugün sizlerle keskinliğin son hali nedir ona bakacağız. Elimde şöyle Sürbisa marka bir bıçak var. Bilenmesi için gönderildi. Bunu biledik. 400 kum, 2000 kum, en sonunda 4000 kum, bir de deri masat. Ve bunun keskinlik testlerini nasıl yapıyoruz, keskin olduğunu nasıl anlıyoruz, onunla ilgili bir video çekeceğim. Evet, ilk önce şöyle herkesin bildiği kağıt testi var. Kağıdı nasıl kesiyor? Yani bu kağıdı kesmesinden ziyade kağıda dalışı çok önemli. Kağıda dalarken hiç takılma yapmaması lazım. Bakın şöyle. Sesi de duyuyorsunuz zaten. Hiçbir yerinde hiçbir takılma yok. Jilet gibi, yağ gibi akması lazım bıçağın. Bakın şöyle. Evet. Bu kağıt bıçağınızı köreltiyor. Biraz deri masat çekeceğim bıçağa. Şöyle bir sonraki teste geçmeden önce. Sonra şöyle deri var elimde. Bunu deri masatta kullanıyorum. Deriyi nasıl kesiyor? Şöyle göstereyim. Direkt kopartıp atıyor deriye. Bu da şöyle maden suyu şişesinin poşeti. Yani çok süper ötesi bir keskinlik aldı. Şöyle ağzında göstermek gerekirse şöyle netlese. Yani çok güzel bir keskinlik aldı. Bu yeni aldım 4000 kumtaş. Çok güzel. Muharrem Öztürk'ten aldım. Facebook'ta. Herkese tavsiye ederim. Bıçağı çok farklı seviyelere taşıyor. Şöyle şişe. Yani bundan üstü yok artık. Bu keskinlikten üstü yok. Yani şöyle var. 6000 kum var mesela benim elimde.
Mesela şöyle bir 6000 kum var. Yani bununla arasında çok çok az bir fark var. Bu 2000 kumla bitirilmiş. Bu 6000 kumla bitirilmiş. Ama bunun kesimiyle arasında yani neredeyse hiç fark yok sayılır mı? Bu mesela 6000 kum. Aynı şekilde 6000 kum. Yani bu da 4000 kum. Yani çok çok az bir fark var arasında. Yani bu kesimde neredeyse fark edilmiyor bile. Evet, keskinliğin son hali. Bıçağın ağzını da göstereceğim şimdi. Parlaklığını da göstereceğim. Tabi bu elimdeki doğal taş olduğu için parlaklığa az etkisi oluyor. Ama tabi kestirme yönünden etkisi büyük. Evet, şöyle ağzını da çektim size. Çok belli olmadı ama yine de bir şeyler anlaşılabilir. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.